Görüşme başlamıştır. Hüseyin Korkmaz'ın ziyaretçisi birinci ziyaretçi kapısına. Mustafa Binboğa'nın ziyaretçisi ikinci ziyaretçi kapısına. Abdullah Papur'un ziyaretçisi üçüncü kapıya.
Geldin mi Gülizar'ım? Geldin mi?
Geldim Abdullah'ım, geldim.
Nasılsın Gülizar'ım? Çocuklarımız nasıl? Alim nasıl?
Bak Ali'yi de getirdim Abdullah'ım.
Ah yavrum, Alim nasılsın?
Babacığım, sesin gelmiyor.
Çift camlardan ses duyulmaz ki yavrum.
Babacığım, eve ne zaman geleceksin? Seni çok özledim.
Geleceğim yavrum. Yakında, yakında geleceğim.
Abdullah'ım, sana ne kadar gün verdiler?
Az Gülizar'ım az. Üzülme, sakın üzülme. Çocuklarımıza iyi bak. Hemen köye dönün. Beni merak etmeyin. Kader bu. Kaderin acı sırrı. Üzülme.
Nasıl üzülmem Abdullah'ım, nasıl üzülmem? <laughs> Çok zor.
Geçecek, geçecek. Hiç üzülme. Senelerdir çekiyoruz biz bu acıları. Siz de alışırsınız, hiç merak etmeyin.
Görüşme saati bitmiştir. Lütfen ziyaretçiler dışarı çıksınlar. Tamam, o ama bitti mi ziyaret saati?
Dünyanın içine yakını çabuk.
Kapıları kapatın. Peki, hadi, tamam. Hadi gidelim. Hadi geçmiş olsun. Allah kavuştursun.
Ağlama yavrum, ağlama.
Bugün görüşme günüdür of. Çift camlardan ses gelmiyor of. Mahkumların umududur. Çift camlardan ses gelmiyor. Yavrum yüzün görülmüyor of. Mahkumların umududur. Çift camlardan ses gelmiyor. Yavrum yüzün görülmüyor of.
Neden dinmez gözyaşlarım of? Hani bacı kardeşlerim of? Sormaz oldu sırdaşlarım, çift camlardan ses gelmiyor. Yavrum yüzün görülmüyor. Sormaz oldu sırdaşlarım, çift camlardan ses gelmiyor. Yavrum yüzün görülmüyor. Anons sesini beklerim of. Geldim ola sevdiklerim of. Ali bitti umutlarım, çift camlardan ses gelmiyor. Yavrum yüzün görülmüyor. Ali bitti umutlarım, çift camlardan ses gelmiyor. Yavrum yüzün görülmüyor.